En büyük yükselişleri en dip noktalarda tespit etmemize yarayan sadece iki indikatörden oluşan bir al sat sistemi ve ücretsiz bir şekilde bunu TradingView'a kurabiliyoruz. Yükseliş sinyallerini en diplerde, düşüş sinyallerini de en tepe noktalarda tespit edebileceğiz. Sistemin kullanımı tahmininizden çok daha kolay. Bu bize güçlü bir yükselişin geleceğini söyler arkadaşlar. Sistemimizden bir yükseliş sinyali almak bu kadar kolay. Bizlere düşüş sinyali veriyor ve bu şekilde bir düşüşü en tepe noktada almış oluruz arkadaşlar. Mutlaka bu indikatör üzerinde çalışın. Çok beğeneceğiniz bir indikatör sistemi olacağından eminim. Arkadaşlar merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda iki tane indikatör kullanıyoruz ve bu indikatörlerden bir tanesi bizlere otomatik olarak al ve sat sinyalleri veriyor. Özellikle aşağıdaki indikatörümüzü kontrol ettiğimizde ise bir kanalın dışında vereceği yeşil nokta ve kırmızı nokta sinyalleri bizlere en dipleri ve en tepeleri tıpkı örnekte görmüş olduğunuz gibi saptıyor arkadaşlar. Ve biz buradaki videomuzda bu iki indikatörü nasıl birlikte kullanabiliriz ve nasıl tek bir sinyal alarak en başarılı noktalarda al ve sat sinyalleri elde edebiliriz, bunu öğreneceğiz. Özellikle videoya başlamadan önce sizlere çok önemli bir uyarı yapmak istiyorum. Kesinlikle videoyu ileri sardırmadan izleyin çünkü çok önemli püf noktalarımız var arkadaşlar. A'dan Z'ye çok iyi bir şekilde sistemi anlamanızı istiyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle bir ekranı büyütelim. Bu sistemi dört saatlik zaman dilimlerinde ve beş dakikalık zaman dilimlerinde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Diğer zaman dilimlerinde de backtest yaparak geçmişte olumlu sinyaller vermesi halinde tüm varlıklarda uygulayabilirsiniz. Kripto paralarda, hisse senetlerinde ve forex'te, yani alıcının ve satıcının olduğu bütün varlıklarda bu sistemi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca bu sistemi normal mum grafiklerinde kullanıyoruz. Sadece iki indikatörden oluşan bir al sat sistemi ve ücretsiz bir şekilde bunu TradingView'a kurabiliyoruz. Özellikle Utbot Alerts indikatörünün ayarları çok çok önemli ve bizlere otomatik al sat sinyallerini en doğru noktalarda verecek arkadaşlar. Bakın buraya Utbot Alert şeklinde yazabilirsiniz. Tıkladık ve grafiklerimizi entegre ediyoruz. Ardından ayarlarımız arkadaşlar iki ve bir olacak arkadaşlar. Bu önce karşınıza farklı olarak gelecektir. Bunu iki ve bir olarak güncelleyebilirsiniz. Daha sonrasında stil bölümüne geldiğimizde buradaki ayarlarımız da aynı şekilde kalacak. Görünürlük bölümümüzde aynı şekilde kalıyor ve daha sonrasında tamama basıyoruz. İlk indikatörümüz hazır. Bu indikatörümüz bizlere otomatik al ve sat sinyalleri veriyor arkadaşlar. Buradaki önemli nokta özellikle ikinci indikatörümüzden gelecek olan al ve sat sinyalleridir arkadaşlar. Nasıl geldiğini zaten detaylarıyla sizlere göstereceğim. İlk indikatörümüzü grafiklerimize kurduk. Bitcoin U S D T üzerinden göstereceğim sizlere örnekleri. İkinci indikatörümüzü kullanırken de buradan göstergeler bölümüne Wave Trend with Crosses şeklinde yazabilirsiniz. Bakın Lazy Bear tarafından yazılmış iki indikatörümüz de traderlar tarafından bilinen indikatörler ve bu iki indikatörün en iyi ayarlarını birbirine entegre ederek kullanacağız arkadaşlar. Aşağıdaki indikatörün özellikle yeşil nokta ve kırmızı nokta sinyalleri bizlere çok güçlü al ve çok güçlü sat sinyalleri verecek ve bu sizleri de çok şaşırtacak arkadaşlar. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz beğeni tuşuna basarsanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdi arkadaşlar buradaki indikatörümüzde grafiklerimizi entegre ettikten sonra hemen ayarlar bölümüne geldik. Girdiler bölümünde on beş, on dört, altmış, elli üç, eksi altmış ve eksi elli üç şeklinde buradaki ayarlamalarımızı güncelliyoruz. Bu ilk olarak sizin karşınıza farklı ayarlarda gelecektir. Mutlaka tam olarak sizlere gösterdiğim şekilde ayarları güncellemeniz gerekiyor arkadaşlar. Ardından stil bölümüne geldiğimizde de buradaki çizimleri açık bırakıyoruz ve diğerlerini kapatabilirsiniz. Görünürlük bölümümüzde aynı şekilde kalacak ve daha sonrasında tamama basıyoruz ve şu anda indikatör sistemimiz A'dan Z'ye hazır arkadaşlar. İndikatör sistemini kaydetmek isterseniz sağ üst kısımdan kaydet butonuna tıklayarak indikatörleri kaydedebilirsiniz arkadaşlar. Bir al sat sistemi olarak buradaki sistemi kullanacağız sizlerle birlikte. Dip ve tepe noktalarda al ve sat sinyallerimizi üreteceğiz. Şöyle biraz zoom yapalım arkadaşlar. Tam olarak sistemimizden nasıl al ve sat sinyallerimizi alacağımızı detaylarıyla öğrenelim. Öncelikle üstteki indikatörümüzden gelen buy sinyali bizim için bir al sinyalidir ve aşağıdaki indikatörümüzden gelecek olan sinyal de bizler için güçlü al sinyalidir. Bizler burada iki indikatörün birlikte vereceği sinyalleri baz alacağız ve bu şekilde yükseliş sinyallerini en diplerde, düşüş sinyallerini de en tepe noktalarda tespit edebileceğiz. Sistemin kullanımı tahmininizden çok daha kolay. Üstteki indikatörümüzden gelecek olan bir al sinyalinin öncesinde buradaki yeşil çizgiye değen veya yeşil çizginin altında bir yeşil nokta görmemiz gerekiyor arkadaşlar. Tıpkı bakın burada görmüş olduğunuz gibi. Böyle bir sinyal görüyorsak ve ardından buy sinyalimiz geliyorsa bu bize güçlü bir yükselişin geleceğini söyler arkadaşlar. Sistemimizden bir yükseliş sinyali almak bu kadar kolay. İlk olarak yeşil nokta sinyalimiz yanacak. Yeşil nokta buradaki kanalın içinde değil de dışında olacak veya buradaki yeşil çizgiye değecek. Yani bu şekilde veya arkadaşlar bu şekilde veya bakın bu şekilde. En büyük yükselişleri en dip noktalarda tespit etmemize yarayan nokta sinyallerini aşağıdaki indikatörümüzden alıyoruz. Peki buradaki yeşil nokta içeride olursa ne olur? Bu bizim için iyi bir sinyal değildir arkadaşlar. Mutlaka sinyalin yeşil noktanın altında veya çizgiye değiyor olması gerekiyor. Bu şekilde ilk olarak bir yeşil nokta sinyali aldıktan sonra bir sonraki buy sinyali bizim için yükseliş sinyalidir ve stop loss noktamızı da burada trend başlangıç noktasına yerleştiriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde stop loss noktamızı belirleyebiliriz ve yükseliş devam ettikçe stop loss yükseltme taktiğiyle buradaki trendi sonuna kadar takip edebiliriz arkadaşlar. Zaten bunu yaptıkça alışacaksınızdır arkadaşlar stop loss yükseltme taktiğimizi. Burada stop loss'u trend başlangıcına yerleştirmek bizim için önemli bir kuraldır. Bunu kesinlikle atlamayın. Aynı şekilde arkadaşlar buradaki düşüş sinyallerini nasıl tespit ediyoruz? Görmüş olduğunuz gibi kırmızı noktamız buradaki kanalın dışında veya kırmızı çizgiye değmesi gerekiyor. Baktığımız zaman güzel noktada bir kırmızı nokta yanmış ve ardından gelecek olan ilk sell sinyali bizlere düşüş sinyali veriyor ve bu şekilde bir düşüşü en tepe noktada almış oluruz arkadaşlar. Stop loss'unuzu da en tepe noktaya belirtebilirsiniz trend başlangıcına. Al ve sat sinyallerimizi buradaki sistemimiz sayesinde çok net ve kolay bir şekilde tespit edebiliyoruz. Sistemimiz altcoin'lerde de çok güzel bir şekilde çalışıyor. Bunu hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. Mutlaka altcoin'lerde backtestlerinizi yapın ve ayrıca buradaki sinyaller ne kadar birbirine yakınsa o kadar iyi ve başarılı sinyaller verir. Burada baktığımız zaman yakın bir mesafe görüyoruz. Burada da aynı şekilde bakın yakın bir mesafe görüyoruz. Yükseliş sinyallerini kontrol ediyoruz şu an. Bakın yine Yakın bir mesafe ve genel olarak büyük yükseliş trendlerini çok güzel bir şekilde saptamış. Ancak buradaki örneğimizde baktığımız zaman çok fazla mesafe var arasında. Yükseliş zaten yeterince olmuş. Bu yüzden arkadaşlar bu şekilde arasında mesafe olan sinyalleri kabul etmeyebiliriz. Ne kadar yakın o kadar sinyal bizim için iyidir. Bu şekilde arkadaşlar büyük yükselişleri en doğru noktalarda tespit edebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi bakın uyumlu sinyalleri burada tespit edebilmişiz. Genel olarak R S I gibi indikatörlerle aşırı alım noktalarında tespit ederek buradaki sinyalleri teyit de edebilirsiniz arkadaşlar. Ancak tek başına da çok güzel bir şekilde çalışan bir al sat sistemi. Buradaki yeşil noktalar özellikle çok doğru noktalarda geliyor arkadaşlar. Aşağıdaki indikatörle bir indikatör sistemi daha geliştirmeyi düşünüyorum. Sizlerin de üstteki indikatör yerine şöyle bir indikatör kullanalım daha faydalı olur gibi bir fikriniz varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz arkadaşlar. Mutlaka bu indikatör üzerinde çalışın. Çok beğeneceğiniz bir indikatör sistemi olacağından eminim. TradingView'ı ücretsiz bir şekilde kurup sınırsız bir şekilde kullanabilirsiniz. Sistemler üzerinde büyük çalışmalar yapıyoruz arkadaşlar. Sizlere en iyi sistemleri sunmak için bunun karşılığını vermek isterseniz de videomuzu beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ayrıca katıl butonuyla kendi stratejim premium üyeliğini alıp ana gelirimi elde ettiğim al sat sistemime sahip olabilirsiniz.